Tadı nasıl diye merak ettiyseniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Okan.
Ben Ozan.
Bugün sizlere Toblerone'un beyaz versiyonunu tanıtmak istiyoruz.
Toblerone benim küçükten beri sevdiğim bir marka. Sevdiğim ama ulaşamadığım fiyatından dolayı çok fazla ulaşamadığım bir marka ama tadı tabii ki lezzetli.
Eskiden e, lafını bölüyorum. Eskiden hem pahalıydı hem de her yerde yoktu. Sadece çok büyük marketlerde vardı.
Evet.
Gerçi o zaman market de yoktu zaten. Sadece birkaç tane büyük market vardı.
Evet.
Bu arada herkes bilmez. Gerçi şimdi çok popüler oldu biliyor da Toblerone'un paketinin üstündeki dağa bakınca ayı görebiliyor musun sen?
Ayı mı?
Ayakta duran bir ayı var orada.
Aa evet şurada.
Yakınlaştır biraz istersen belki görmezler.
Evet evet. Evet.
Markalamada böyle ufak detaylar benim hep ilgimi çekmiştir.
Toblerone çok değişti. Yani ambalajın tasarımının farklı olması vesaire. Beyazı görünce tadını merak ettim, aldım Okan deneriz diye.
Bu arada Toblerone'un yeme usulü var. Onu da paketi açtığında bilmiyorsan,
Bir Ben ben bilmiyorum. Bilmiyorsan öğren diyorsun.
yok estağfurullah, belki bilmeyenler de vardır.
Ö- öğret bana ben çünkü şimdi e, detaylara bakacak bakmak olursa detaylara bakmamız gerekirse yüz gram bir ağırlığı var. İçerisinde ballı badem nougatlı diyor. Beyaz İs- İsviçre çikolatası diyor. Yağ oranı yirmi dokuz gram. Doymuş yağ oranı on sekiz gram.
Bu arada şöyle bir özür dileyerek araya gireyim. Bu ürün paketi üçgen değil de kare olsa ben onu ilk gördüğümde diş macunu zannederim.
Aynen, değil mi?
Özellikle arka tarafı kırmızı bantı, değerleri tam bir diş macunu etkisi bırakıyor bende.
Evet, kesinlikle haklısın. Bu ürünün fiyatı on yedi lira Okan bu arada. Bir tane gördüm ben biraz daha büyüğü ama elli altmış lira bir çikolata yani bilemiyorum ya Okan. Ben çok mu karamsarım?
Yani ithal ürünler, yabancı ürünler artık pahalandı, ucuz hiçbir şey kalmadı. Yani benim gibi çikolata sevmeyen insanlar ama yediği zaman da güzel çikolata sevenler bir tane bir tane yediği zaman aslında çok da pahalıya gelmemiş oluyor ama bunu alıp da yarısını bir kere de yerseniz tabii ki kötü.
A- Evet. Bunu nasıl açacağız? Bunun açılış şekli farklı galiba. Şurada.
Evet, oraya bir açmak için yer yapmışlar.
Vay be. Vay be.
Paketi zaten beş liraya aldı oradan.
Aynen öyle. İsviçre çikolatası. Switzerland. Oo, ağır da.
Evet, burada araya gireyim.
Hadi bakalım.
Okuyuşuyla dalga geçmeyin. Tabii ki komik olsun diye öyle okudu.
Aynen öyle.
Evet, içi bir daha folyolu olması bir beş lira daha kattı üstüne şu anda.
Ee, evet. Şimdi ben açıyorum Okan. Korkuyorum açmaya ama sen farklı yenecek falan dedin.
Yok yok, açmanda bir sorun yok.
Normal açıyorum. Beyaz bir çikolata.
Porsiyonlamasında değişik bir özelliği var.
Bu böyle alınıp böyle böyle yenebilir mi? Böyle mi yeniyor yani bu? Yani normalde böyle, ha,
Yok, öyle yapmıyor. Dilim dilim parça parça yeniyor. Öyle midyeci Ahmet gibi eline alıp ısıra ısıra yeme.
Toblerone diyor. Bunu böyle
Hepsini bir aç istersen, kaç dilim olduğunu görelim.
Okan kır- kırılmış mı ikiye mi paylaş parçalanmış anlayamadım tamam ama
Yani o kadar küçük değildir diye umuyorum. Evet, ortadan ikiye bölünmüş.
evet, ikiye bölünmüş içerisinde.
İyi oldu, biz zaten bölecektik. Ama tabii altı kutulu şeyin de ikiye bölünmesi hoş değil.
Ya yollarda bir yerlerde düşüyordur paketlemede, kargolamada. Şöyle bir ürün Toblerone yazıyor.
Evet, kaç dilim var onu da bir sayı istersen.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tam altıdan bölünmüş. Belki de bilerek bölünmüş. Çünkü dümdüz bölünmüş.
Toblerone yazısı,
Toblerone yazıyor evet, birleştirdiğin zaman
evet, tam üstünde, o da güzel bir detay.
Toblerone yazıyor. Değişik.
Yani marka marka olduğunu her yerde vurgulamış. Evet, şimdi bunun dilimlenmesi, yok, kesmeyeceğiz.
Aynen. Keseceğiz mi? Böyle mi keseceğiz?
Evet, şimdi bunu porsiyonlarken şöyle bir özelliği var. Normalde bunu hepimiz alıyoruz. Ucundan bir tane kırıyoruz.
Evet.
Ama halbuki bunu içe doğru kırmak gerekiyor.
Ben normalde böyle ısırıyorum Okan bu arada. Ben kırmıyorum.
Tabii o senin zevkin <laughs> o da bir şey değil.
Ben yani <laughs> ısırmak daha çok hoşuma gidiyor. Ama bunu herhalde böyle böyle kıracağız herhalde tek tek, öyle mi?
Yani dışa doğru kırmayacağız. Baş parmağımızı içe doğru bastırıyoruz. O çıt diye ayrılıyor.
Ha, bu tarafa doğru.
Evet.
Bu tarafa doğru. Çıt diye ayrılıyor.
Hemen evet hemen bir tane yapalım.
Evet. Hakikaten
Çıt diye ayrıldı.
çok kolay ayrıldı.
Ya hadi bakalım, at ağzına.
A, R harfi var. İlk ben deneyeyim o zaman.
Recep Ozan'ın R'si. İyi, ben de bir O onu alırım o zaman.
O. Hmm. Al sana da Toblerone'un O'su Okan.
Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii bu arada yerken bir taraftan anlatayım.
Çok hafif.
Çikolata dediğimiz şey kakaodan yapılıyor. Kakao da tabii ki normal bildiğimiz kahverengi. Beyaz çikolata diye bir şey normalde yok. Çünkü içinde kakao yok. Kakao yağı var. Geri kalanı süt muhteviyatı. Hani bu yüzden çikolata yemiş olmuyoruz biz aslında. Çikolata yağı olan bir ürün yemiş oluyoruz.
Evet. Ee, yani ben açıkçası bende bir sorun var herhalde. Bir, bir- <laughs> korona mı olacağım yoksa ne olacağım? Tat mı alamıyorum? Ağzımda bir tat kalmadı böyle ya. Toblerone'un tadı böyle kalmadı yani. Böyle bir senin dediğin hani çikolata kakao olmadığı için muhtemelen çikolata yağı olduğu için ağzımda bir çikolata tadı kalmadı. Lezzetli, kaliteli ama e, aşağı gittikten sonra ağızda damakta bir tat kalmadı. Bilmiyorum, sende kaldı galiba.
Tabii altında gene o Toblerone'dan bildiğimiz çıtırtılar geliyor.
Çıtırtılar geliyor evet.
Bilemedim Okan ya. Ben beyazı sevmedim. Normal sarısı standardını sevdim herhalde.
Yani beyaz çikolata seviyorsanız sevmeme şansınız yok.
Hafif.
Çünkü kaliteli, güzel.
Güzel, kaliteli güzel. Hafif.
Ya ama bu fiyata aynı lezzete sahip beyaz çikolata çok var.
Kes, kesinlikle, kesinlikle. Çok doğru. Yani ben on vereceğim ürünü bekliyorum. Yani bir ürün çıksa da şöyle on versem diye bekliyorum. Toblerone.
Ya şöyle bir ürün tasarlamışlar herhalde. Biz zaten çok sevilen bir markayız. Beyaz çikolata sevenler için de bir ürün çıkartalım.
Evet.
Başka yerden alacaklarını bizden alsınlar demişler.
Evet. O zaman ben de altıyı yapıştırırım abi. on üzerinden altı. Sen ne diyorsun?
Yani ben yedi vereceğim. Beyaz çikolata seven biri olarak.
Sen beyazcısın. Okan yedi verdi. Ben altı verdim arkadaşlar.
Yani benim huyumdur, mutlaka küsuratlı çıkartmayı severim.
Dolayısıyla
on üçü
altı buçuk. on üzerinden altı buçuk ikimizin puanı diyelim o zaman. Doğru mudur Okan'ım?
on üçü on üçü bölünce altı buçuk yapıyorsa doğrudur. Muhasebeci olan sensin.
altı buçuk yapıyor. Evet. İkimizin puan ortalaması altı buçuk. on üzerinden altı buçuk verdik. Ben dediğim gibi aman aman çok beğenmedim. Beğenenler varsa da yazabilirsiniz yorum arkadaşlar.
Ya da beyaz çikolata sever misiniz, sevmez misiniz onu da yazarsanız ben yalnız mıyım değil miyim onu da görmüş oluruz.
Evet.
Ama şunu tekrar vurgulamak istiyorum ki mesela yutalı uzun süre oldu. Ağzımda hala süt tadı var. Senden bir korktum. Senin tad alma duyuların mı körleşti oldu?
Bilemedim ama ben e, e, çok tat kalmadı açıkçası Okan. Yani çok ağzımda böyle bir aman aman o Toblerone'un lezzetini alamadım diyebilirim. Açıkçası kutuya tekrar yerleştireyim şöyle.
Yani tabii ki Toblerone tadı yok ama ürünün içerdiği süt tadı kalıyor.
Ya o muhtemelen beyaz çikolata olmasıyla alakalı. E, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir üründe görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.